Evet. Allah yere düştü. Rujican. Rujican al. Ruji al. İşte böyle. Bir tane düşür de ben onu yedireceğim. Al tadını çıkar. Al Ruji. Al tadını çıkar ya. 2 gün sonra ölür dedikleri hayvan nasıl kendine geldi? Nasıl kendine geldi? Bir de bunu söyleyen hekim. İyileştirmeye çalışan da ben. İlginç. Ana bu ana. Yavrum sen korkaksın. Sana böyle vereceğim. Babişim. Al. Oh. Afiyet olsun. Gel. Gel ya. Afiyet olsun. Gel, gel, kalkma, kalkma, kalkma. Böyle kaşarlar var. Salam sosis. Hı. Oh. Bir bak böyle. Heh, oh. Böyle daha keyifli. Hadi Allah'a. Artık bana yavrularıyla geliyor. <laughs> Gel bakalım gel. Ne bunlar böyle? Bunlar ne böyle bunlar? <laughs> Gel. Gel. Gel çocuğum gel. Gel. İşte böyle. O kadar çok emzirmiş ki artık onların doymasını istiyor bir an evvel. Ne yapsın hayvan? Şuna bak şuna. Ha şu kurban olduğuma bak ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Ha, şimdi anne de yemeye başladı. Anne o kadar yorulmuş ki emzirmekten. İlk önce onların yemesini istedi. Onlar doydu. Ondan sonra yemeye başladı. Yorgun anne. Ulan bu garibanı da yeni atmışlar. Yavrularını almışlar. Ey Allah'ım. Al çocuğum. Al bakalım. Gel oğlum. Al. Al bakalım. Çok aç kalmışlar be. Hay Allah'ım ya. Hadi. Hadi. Kurban olmadılar. Son çare kuru ekmek. Ah, kuru ekmeği de verdim. Nasıl yiyor kuru ekmek? Ya Rabbim ya.